Evet arkadaşlar, ilk parttan sizlerle beraberiz. Bugün beyler cidden çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar crosshair ayarlarımı göstereceğim. Hızlı bir şekilde oyuna başlamak istiyorum. Ve chatten Ether kim? Ether. Hadi Ether gel diyorlar. Şöyle gülücük atayım arkadaşlar. Hemen de şöyle oyuna hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, hemen şöyle chestlerimi toplamak istiyorum. Hızımı da şöyle aldım. Hızlı bir şekilde ortaya gideyim. Setleneyim ve ondan sonra arkadaşlar adamları öldürmeye başlayalım. Evet kız kanka, sen şöyle bir gel bakayım. Arkadaşlar hemen bak bak target'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Harbiden ne biçim target? Dur dur dur, hemen şunu alayım abi, bedava kill. Abi sen nereden geldin abi? Of of of, dünyanın rektini yedin kanka, dünyanın rektini yedin. Of, o rekt neydi arkadaşlar? Çok fena rekt atmadım mı adam ama? Arkadaşlar bu rektin şerefine bu videoya yüz like bekliyorum, haberiniz olsun. Bu adamı da şöyle uçmak istiyorum. Sen şöyle git kanka. Neyse arkadaşlar, ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu partta arkadaşlar e, crosshair ayarlarımı hemen göstereceğim. Hemen de oyun başlayıp ortaya gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen sandıkları hızlı bir şekilde açacağım. Şöyle hemen ateş topuyla uçmak istiyorum. Hop, az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu otomatik koşuya alışmaya çalışıyorum. Cidden e, alışmam lazım çünkü daha iyi strafe atılıyor. Ona alışırsam bayağı iyi olacak arkadaşlar. Şu adamı öldürüp crosshair ayarlarımı göstermek istiyorum. Kanka sen bir şöyle bir öl. Şu adamı da ben bir keseyim. A F K adamı. Hemen şöyle kestim. Şöyle uçtum yeniden arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ortaya gideyim. Şurada güzel bir clean up var arkadaşlar. E, crosshair ayarlarımı göstermek istiyorum ama direkt de hemen adamları öldürmek istiyorum aslında. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Of, adam güzel rekt attı. Sen öl kanka. Of, bu sağlam oynuyor herhalde. Kanka gel bakayım. Kaçma, gel buraya, gel, kaçma. Dur şu adamı hemen keselim. Gel kanka. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kanka senin adam arkada, gel Salih'e. Salih'e güzel bir V S atalım. Salih de iyi oynuyor arkadaşlar. Full ortaları tutuyor arkadaşım. Kanka illa iyi mi oynayayım Salih? Gel. Gel Salih.
Sen diyorsun EtherZ oyna ha. Oynayayım abim. Oynayayım yani, hiç sorun yok. G G kanka. Neyse arkadaşlar, üçüncü partimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz. Bu partta direkt crosshair ayarlarımı göstermeyi düşünüyorum. Sandıklarımı açayım. Arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum. Mod yönetimine giriyorum. Şuradan crosshair ayarlar. Ee, arkadaşlar tipi cross, e, dış çizgi açık. Bunlar böyle. E, nokta kapalı. Bunlar böyle arkadaşlar. Zaten video durdurup yapabilirsiniz. E, bunlar böyle. Geleyim. Genişlik bir arkadaşlar. Yükseklik bir. Boşluk üç. Kalınlık bir. E, bunlar kapalı. Kapalı. Açık. Ben hemen ortaya gitmek istiyorum. Adamlar setlendi. Bizim setimiz yok hala. Kanka sen şöyle bir git kanka. Sen de öldün. Güzel bir şekilde arkadaşı da öldürdük. Arkadaşlar bu arada bu videoya tam tamına yüz like bekliyorum. Haberiniz olsun. Oyunda da kaç kişi kalmış? Oyunda da yedi kişi kalmış zaten. Bir arkadaş şurada. Hatta iki arkadaş buradaymış. Hanginiz gelecek arkadaşlar? Hanginiz gelecek? O başkası geldi. Yani herkes oyunu öğrenmiş. Şuna baksanıza, adamlar cidden çok... Ne yapıyorsun kanka sen? Enderpearl falan atıyorsun. Hop, seni aşağı attık şöyle çok güzel bir şekilde. Seni de şöyle uçurmak istiyorum. <gasps> Evet beyler, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler yoruma pusula yazsın arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.